Efendim anne, bir daha söyle.
<laughs>
<laughs> Günaydın herkese.
Benim tava şovumu çektin mi?
Çekmedim, bir daha yap hadi. <laughs> Sevil annem bana video öğütü veriyordu.
Hayda. Bakın şimdi. Görüyor musun? Bak bunu annem bile yapamıyor bak.
Aa.
Bak. Annem bir kere bunu yapmayı denedi.
Tamam, şimdi dökeceksin ayrıca.
Yumurta mı çeviriyordun anne? <laughs> Omleti çevireyim dedi şöyle. Bir fırlattı, yarısı burada, yarısı şurada.
Omlet ama çevirmek zordur.
Yiyemedik.
O patatesi herkes çevirir.
Ya onu ben yap. Allah Allah, çevir bakayım.
Çekil.
Ama dökme. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Dökebilirim.
Yavaş yavaş.
Oha, bu çok ağır ama. Bunu nasıl?
İşte aşçı dediğinin bileği kuvvetli olacak. Yok aşkım, sen onu bırak.
<laughs>
Sen şimdi sakince bırak onu.
Evet, biz burada şimdi kahvaltımızı yapacağız. Burada Öztütü var.
Zeytin canavarı.
Öztütü.
Zeytin canavarı.
Şımarıksın.
Saçları çok çirkinleşti
Çok
Ay ya, çok
gitgide.
güzel oldu baksana.
güzel oldu.
Şekilsiz oldu, bir değişik oldu.
Benim kızımın saçları çok güzel.
Böyle şey vardır ya. Kafasının üstü kel olur, yanlarda saçlar olur. Yani öyle.
Ha, demeyin öyle ya.
Soframız bunlar bahçeden.
Ne yiyorsun kızım?
Tatları muazzam.
Biraz çeksene.
Peynir, yumurta.
Ne yiyorsun aşkım? Ne var elinde, göster bana.
Ne?
Aa, zeytin.
Zeytin. Sadece zeytin yer zaten.
Zeytin mi yiyorsun?
Başka bir şey yemez.
Nam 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 nam.
Kaynanam sarı koyuyorum. Ben bunları koyuyorum.
Ayağını vurma, acıtacaksın.
Koyayım mı?
Koy.
Bu da oldu herhalde.
Kaynanam.
Uçurdular suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel, bili gel, bili bili gel, gel küpeli horozu.
Evet, ben şimdi eve geldim. Özgüdür'ü uyuttum. Zar zor. Artık Özgüdür bu arada haftada, yani günde 2 kere falan uyuyordu gece uykusu dışında. Onu 1'e düşürdü. Bu yüzden de birazcık zorlanıyorum. Çünkü uyku saatleri tamamen değişmiş oldu. Önceden kalktığında saat 10'da falan, mesela 7-8 gibi, 7 gibi falan kalkıyordu. 10'da yatırıyordum. Sonra bir daha 2'de 3'te yatırıyordum. Sonra bir daha öğle uykusuna yatırıyordum. Gece uykusuna yatırıyordum. Şimdi artık öyle olmadığı için yani bence sabah uykuları düzene girdi gibi. Yani 8'de uyanması benim çok işime geliyor açıkçası. Çünkü 6'da uyanıyordu, 6.30'da uyanıyordu, 7'de uyanıyordu. Birazcık zorlanıyordum. O yüzden 8 bence gayet iyi. 8'de uyanıyor, 1 gibi uyutuyorum. Hatta uyuttum şimdi. Bir daha herhalde saat 9'a doğru falan uyuyor. 8.30-9'a doğru. Ben de bugün neler yapacağım? Ben ajanda tutmayı çok seviyorum. Şöyle bankamın, yani eski bankamın verdiği ajanda var. Bu ajanda çok güzel bir ajanda. İşte burada işte hayallerim, hedeflerim, senenin unutulmazları, Benim için özel günler, okuyacağım kitaplar, izleyeceğim filmler falan var. Bunları ara ara dolduruyorum. Hatta şuraya Sineklerin Tanrısı yazalım. Okuyacağım kitaplara. Geçen gün aldım, göstermiştim. Gideceğim yerlere bakın yazmışım. Neler yazmışım. İtalya, Hollanda. Ne yazıyor burada? Yunanistan, İsviçre, Amerika. Şu Yunanistan'ın artık üstünü çizebilirim. <laughs> Malum. Neyse, siyasete girmeyelim. Sonra buraya video fikirleri falan yazmışım. Bir ara evet taco yapacağız. Yemek. Bir de burada böyle pazartesi, salı, çarşamba falan diye böyle giden bir hafta var. Şimdi burayı tekrardan bu hafta neler yapacağımı yazacağım. Öyle bir planlama yapıyorum kendime. Ki yapacağım şeyleri ertelememek için yapıyorum. Şuraya yazalım hatta. Bugün şey yapalım. Çamaşır yapalım. Çamaşırla ilgilenelim yani. Bugün hamburger yapalım. Geçen gün hamburger ekmeğiyle hamburger köftesi almıştık. Onu yapalım bugün. Ezgi'yi de arayayım, o da gelsin. Çamaşırlarla ilgilenelim. Özgür'ün kirlilerini atmam lazım. Evet, yıkanan çamaşırları yerlerine yerleştirmem gerekiyor. Şimdi bir de bir çorba yapmam lazım Özgür uyanınca yemesi için. Yoğurt çorbası uzun zamandır yapmamıştım Özgür için. Onu yaparım. Böyle. Çok güzel bir ajanda bu ya. Burada böyle ara sayfalarda şey var. Böyle noktalı noktalı yerler var. Bir şeyler çizmek stresini azaltır diye buralara koymuşlar. İşte her sayfada bir motto var bu arada. Bir de böyle günlük durumunuzu gösteren böyle işte havalı, sinirli, üzgün, mutlu gibi emojiler var. Güzel bir ajanda yapmışlar. Şöyle bir karar aldık. Onu da açıklayalım size. Evi boyatıyoruz. Zaten söylemiştim ama kapıları boyatıp boyatmayacağımız kesin değildi. Geçen gün boyacı bir amca geldi. Kapıları ve evi, yani evi dediğim yatak odası ve çocuk odası dışında. Çünkü yatak odasında zaten benim duvar kağıdı var. Karşıki duvar, zaten bir duvar var yatak odasında. O da, orası da çok temiz. Çocuk odasında da zaten yeni boyatmıştık çocuk odası yaptırırken. Orayı da boyatmayacağız. Onun dışında bütün yerleri boyatıyoruz. Kapıları da boyatıyoruz. Toplamda 3000 TL maliyet istedi. Her şey işçilik, işte boya onlara aitmiş. O yüzden onu da boyatacağız. Ona boyatacağımız için halılarımı, storlarımı halı yıkamacıya göndereceğim.
Boya badana yapılırken onlar da temizlensin istiyorum. Sonra koltuk yıkamak istiyorum. Koltukları yıkatmaya da gönderebilirim. Kendim de temizleyebilirim. Ama kendim temizlemek birazcık zor olur diye düşünüyorum. Bir yıkatma için bir ücret talep edeceğim. Ücret isteyeceğim. Bakalım ne kadar yıkıyor. Eğer tanıdığınız, bildiğiniz bir koltuk yıkamacı varsa, İstanbul Anadolu yakası civarlarındaysa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı dikkate alıp çünkü mesaj atıp arayabilirim. Onlardan bir fiyat alacağım. Çünkü benim bu koltuklarım da sandalyelerim de koltuklarımla aynı kumaşta olduğu için bunları da yıkatmak istiyorum. Bunları da temizlenmesini istiyorum. O yüzden böyle bir öneriye ihtiyacım var. Bir de biliyorsunuz şimdi derin temizliğe gireceğim ben. Detay temizliğe gireceğim. Senede bir yapılanlardan var ya, onlardan yapacağım. Çünkü kışa temiz girmek istiyorum. Bir de ablamın düğünü geliyor. Şimdi misafirler gelecek gidecek. Evim temiz olsun istiyorum. Her tarafını tertemiz yapmak istiyorum. Boya badanadan sonra evi temizleyeceğim. Ama tek başıma muhtemelen yapamam. İlk bir başlarım. Baktım yapabiliyorum. Kendim götürürüm. Ama mutfağı özellikle bütün mutfağı döküp indireceğim. Bütün araları, salonu falan her yeri döküp indireceğim. O yüzden yardımcı ablalardan destek isteyeceğim. Yani bir gün, en az bir gün bana bir destek olmalarını rica edeceğim. Çünkü tek başıma çok zor olacak. Allah'tan kapıları boyatacağız. Kapıları bir daha silmeye gerek yok ama bir cam, perdeler, yani derin bir temizlik yapılacak. O yüzden tek başıma birazcık zor olur. Ya da şöyle yapabilirim. Belki çağırmam. Her gün bir odayı temizlerim. Belki öyle bir şey de yapabilirim. Tabii Sevil annemler falan burada olması lazım ki çocuğa birinin bakması gerekiyor. Ben çocukla çünkü bu evde derin temizlik mümkün değil. Çünkü günde sadece bir saat aram var. Saat 9'dan sonra da zaten Murat'la akşam oluyor. Murat geliyor, yemek yiyoruz falan. 9'dan sonra da çok zor olur temizlemek. Zaten burada belli bir saatten sonra süpürge falan açamıyorsunuz. O yüzden tek çarem o gibi gözüküyor. Öyle bir planlama yaptım. O yüzden temizliğin de planlamasını şimdi düşünüyorum nasıl yapacağımı. Ben düşünmeye devam edeyim. Şimdi birazdan da çorba yapmaya geçelim. Dünkü yaptığımız yoğurt olmamış. Yani normalde bunca zamandır yapıyoruz. İlk defa tutturamadık. Bir dahakine yorumlarda zaten yazmışsınız. Nerede hata yaptığımızı anladım. Mayayı süte karıştırıp böyle ufacık bir yerinden dökeceğiz karıştırmadan. Öyle yaparız. Olmadı yani. Tüh. Ama tadında bir sıkıntı yok bu arada. Yani görüntüsü kesik, yani kesik kesik olmuş sadece. Şimdi ben de burada pirinçlerimi koydum. Haşlanıyor. Yoğurt çorbası yapacağım. Yoğurtlu çorba.
Buraya da şimdi malzemelerimi koyacağım. İç harcıma yoğurt koydum, su koydum. Şöyle bir kaşık un koyuyoruz. Bir tane de yumurta sarısı, tuz ve karıştırıp suyunu hafif çekince, bu arada suyundan da azıcık buna katacağım ki bu suyu birazcık ılısın. Çünkü kesiliyor o zaman çorba. O yüzden bundan sonra dökeceğim onun üstüne. Karışımımızı döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Kaynayınca da naneyi, yağla naneyi başka bir kapta kızartıp üzerine dökeceğim. Bak. Neredesin? Neredesin C? <laughs> Suyatın güzelliği bu, suyatın güzelliği. Heh, in, in hadi. Hı. Allah. Allah. Düştün kız. Düştün kız. Ezgi Duru. Şimdi o zaman gıdıklayız. Şimdi o zaman gıdıklayız, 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 gıdıklayız. Gıdık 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 gıdık. Kalk hadi. Evlat sevgisi. Ne saçma. Günlük Özgüdürü dozumuzu alalım. Ama ben bu dozu doyamıyorum. Doyamıyorum. Bırak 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 bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Kaçma. Gel. Özgüdürü için Çınar Bebe'den gelen kıyafetlere bir bakar mısınız? Çok güzel. Çok beğendim. Özellikle şuna bayıldım. Şu pomponu falan çok tatlı. Gerçekten ürünleri çok kaliteli ve çok uygun fiyatlı satışları var. Bu da şöyle elbisesi. Gerçekten tulumu daha doğrusu. <laughs> Anneciğim öyle giyemezsin. Ben aşağıya linklerini koyacağım. Instagram linklerini. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz siz de. Dediğim gibi çok kaliteli ve çok uygun fiyatlı ürünler. Çocuklarınıza, yeğenlerinize, kardeşlerinize buradan ürünlere bakabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Özgüdür gel bir bakalım gel. Çok yakıştı. Allah'ım bakın şimdi izleyin. Bak.
Ha, evet, onu açtığını biliyor bak. Televizyonu açtığını biliyor. Hayır, televizyon yasak sana. Sabah uyandığımızda geçen gün çok komikti. Oynat bakalımı açmış. Kendisi gelmiş, uyanmış, inmiş yataktan, oynat bakalımı açmış. Ve televizyon <laughs> izliyordu uyandığımızda. Çok komikti. Hemen kapattık. O yüzden bundan sonra kumandaları yukarı bırakıyoruz geceleri. Sabah uyanıp açmasın diye. Hayır. Sana yasak. Yasak. Kukuli'ye bakın hele, kalkmış sabahın köründe. Biliyorsunuz geçenki videoda söylemiştim. Özgü Duru mama sandalyesinde artık yemek istemiyor. Çok zorlanıyoruz. O yüzden burada oyun oynuyordu. Kitaplarını okuyordu. Ben de hemen getirdim. Burada yayla çorbasını içti. Bu arada yayla çorbası birazcık ekşi olmuş yoğurttan dolayı ama tam benim istediğim gibi. Çok severim. Çok çok severim. Yayla çorba, 2 kepçe yayla çorbası içti. Şunu çıkartalım. Heh. 2 kepçe yayla çorbası içti. Şimdi babaannesi dün ona üzüm getirdi. Siyah üzüm bahçelerinden. Şimdi onu yiyor. Çok seviyor üzümü. <laughs> Yani en azından şu ana kadar çok seviyordu. Ne oldu? Yerlere atma, tamam mı? Buraya at. Bir de içine emip dışını bırakıyor. Akıllı. Akıllı, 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 akıllı. Hı. Tamam. Evde şimdi birkaç işim kaldı. Sonra parka gideceğiz kedilere. Piti pitilere gideceğiz. Efendim? Uh-oh. Bak hep yere döktün yine. Evet, biz parka gidiyoruz şimdi. <laughs> Kızım çok tatlı oldun ya. Çok tatlı oldun ya. Hadi gidelim. Yürü. <laughs> Çok tatlı değil mi? Hı. Ya bu kedi çok güzel ya. Şunun siyata bak. <laughs> Siyata bak. Siyat çok tatlı siyatı. Hı, sen de benim gibi oturacaksın. Tamam gel.
Tamam, otur. Dur oraya değil. Dur yanlış. Biraz daha gel. Evet, otur. Evet. Biz parka ya 12'den önce ya da 3'ten 4'ten sonra çıkıyoruz. Saat zaten 5'e geliyor. Murat da muhtemelen birazdan gelir. Ezgi de 7'ye doğru geleceğim dedi. Bu arada normalde ben Elazığ'a gidecektim. Eylül'ün 6'sında gidecektim. Ancak biliyorsunuz bu korona vesaire çok fazla arttığı için, daha doğrusu Murat'la gidecektik arabayla. O zaman hani arabayla gider geliriz falan diye düşünmüştük. Ama vakalar çok arttı. Murat da işe başladı. Arabayla gidemiyoruz. Tek iş yolum uçak. Havaalanları da çok riskli olduğu için maalesef ben gidemiyorum. Birazcık üzgünüm onun için ama inşallah daha güzel günlerde gideriz. Gel bakalım, gel. <laughs> Gel. At. At. Atti.
Bunu çevir.
Akşam yemeği için ben kendime hamburger yapacağım. Murat'ın midesi ağrıdığı için Murat yemeyecek şimdi. Ben kendime hazırlıyorum. Patates de kızartıyorum bir yandan. Kendime. Evet, benim yemeğim hazır. Şöyle 2 kat etli hamburgerim, ketçap mayonezim, patatesim, kolam. Çok sağlıksız ama çok güzel. <laughs> Afiyet olsun.
Bal kız.
Ayağı
Bu ne? Anne yesin onu.
Gel buraya.
Oyun yapıyoruz.
Koş.
Özgü Duru 1.
<laughs>
1, 2, 3. Hop.
Gel.
1, 2, 3.
Burada düğün olduğunu söylemiştim. Ezgi gidecek Elazığ'a. Şöyle topuklu almış düğün için. Çok güzel. Çok beğendim. Fiyatı da 100 TL'ymiş. 99 pardon. Bir de şöyle kına gecesi için şöyle bir şey almış. Üst almış. Şöyle kolları volanlı.
Bu da pantolonu yüksek bel. Bu da küpeleri. Küpeleri çok güzel. Çok beğendim. Gecenin 11 oldu, hala ayaktasın. Böyle bir şey olabilir mi? Ezgi geldi de bize, Ezgi'nin peşinde. Bırak uyuyor. Bak teyze uyumuş, gördün mü? Gel. Gel artık, gel biz de uyuyalım. Allah'ım, normalde 8.30-9'da uyur. Ezgi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yarın daha güzel bir videoda. Kızım uyanmayacak, uyanmayacak. Senin uyuman lazım. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Git yanımdan.
Özgü Duru'yu daha çok izlemek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.